Merhabalar arkadaşlar. Ben Güneş Obut. Bu da kardeşim Çiçek Obut. Ben bugün karpuz tarlasına geldim. İzin aldık ve geldik. Şimdi karpuz toplayacağız. Burada bir büyük var. Onu almaya geldim.
Anne bak ya.
Ama alamam. Çok büyük çünkü.
Evet anneciğim.
Alamıyorum arkadaşlar.
Gel beraber alalım.
Çok büyük bu. Bakın orada da bir tane var.
Çok mu büyük?
Ama alamıyorum.
Oo.
Babamı bekleyeceğim. O alacak şimdi. Ben alacağım. Ben minikleri alacağım arkadaşlar. Burada bir tane minik gördüm.
Baba.
Hop. Aldım arkadaşlar.
Oo, aferin Güneş, harikasın.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Bakın.
Harikasın.
Hadi götürüyorum arabaya ben bunu arkadaşlar.
Şimdi Çiçek'te sıra. Hadi Çiçek, sen de al bir tane.
Baba.
Onu mu? Kaldıramazsın sen onu.
Anne.
Efendim anne.
Bunu kaldırayım.
Kaldırırım bunu.
Baba bak orada bir büyük var. Onu da hiç kimse almadı. Arkadaşlar.
Oo, senin kadar Çiçek. O senin kadar.
Arkadaşlar bakın burada da var.
Baba.
Oo.
Al şunu.
Arkadaşlar bakın.
Evet, yere indirin, yere indirin.
Yok. Babi.
Geliyorum. Bakayım.
Patlatma. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Güneş babana bak.
Çok güzel babiş.
Nasıl yiyorsun canım öyle?
Babiş bunu da.
Hmm.
Arkadaşlar çok iyi.
Baba bunu da.
Ama
Güneş, hadi görüşürüz diyelim.
abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Yallah. Baba. Al şunu.
Hoşça kalın.
Baba kırılacak bu, al şunu.
Canım.
Baba. Kırılacak, al şunu. Baba al şunu. Baba.